Ben biraz şiir okudum.
Ve sıkıldın.
Biraz.
Ne güzel, her şeyden biraz yapıyorsun.
Aslında anlamadığım için mi sıkıldım yoksa sıkıldığım için mi anlamadım orasını anlayamadım.
E bu şiir işte.
Nasıl, hangisi? Sana bir şey söyleyeceğim. Sen mesela şimdi şu anda hemen bir şiir yazabilir misin? Ama olmaz, ilham gelmesi gerekir öyle değil mi?
Fırıncıya ekmek yapması için ilham gelmesi gerekir mi? Al işte yazdım sana bir dize.
Dize mi? Hangisi?
Anlamadığımız için sıkılıyor. Fırıncıya ilham gelmediği için aç kalıyorduk.
Bu bir şiir mi şimdi?
Bilmem. Belki de.
Anlamadığımız için sıkılıyor, fırıncıya ilham gelmediği için aç kalıyorduk. Güzelmiş. <laughs>